Yerinde memnun. Hızlandım. Evcil kuşlar çınlamaya başladı. Işıklar hayal kurabilirdi odamın köşesinden başlayıp. Tanıyabilirdim izinden. Duvarında parlak harflerin izinden. Diyelim mağara. Çoğunun dizi bükülmüş burada. Alıştığımdan diyelim. Dönüp niyet etmişim. Gözüm ikiye bölünmüş yuvarlanmadan önce. Şehirde diyelim. Alaca bir kurt, içinden korna sesi geçince, ama hızlandım artık. Dünyada çünkü geçirdiğim günler, böyle de diyelim. Çıkarıp asfalttan bir dal kirazı kendim için topladım. Kiraz da ikiye düşmeden önce, zarfı çizerken ellerimi kesmişim. Zarfa koyduğum solgun bulutlar, tek suçu solgun. Bana ve anneme göre solgun. Yeryüzünde çünkü akla sığmıyor böyle mavi akan dervişler. Hızlandım, evcil kuşlar çınlamaya başladı. Sonra dostlarım şöyle diyecek ben yokken. Meryem durgun suyun üstünde gölge arardı hep. Taşlar ıskalayınca avını, avın sahibi taş, taşın sahibi eli kim görecek elin sahibini? Ben de böyle onlara. Hem konuşmalar, rüyalar yani dolanan saçlara, düğümler, selamlar, devletler, aşıklar, notalar, reklamlar, yüksek dağ reklamları, bir günün nasıl sığacak belki yarısına? Durgun suyu görünce aramaya başlamışım.